Ve Kripto Kafalar'ın yeni bir videosuna da hoş geldiniz. Siz istediniz, ben de düşük market cap'li altcoin sepeti videosunu hazırladım. O yüzden bu videoyu beğenip abone olmayı lütfen unutma. Hazırsanız başlayalım. İlk projemiz Nexa. Nexa'nın önemli bir yanı var. Bitcoin Unlimited ekibi tarafından oluşturulmuş bir proje. Sizler de son birkaç videoda Nexa'nın önemini YouTube yorumlarında belirttiniz. Bunun için teşekkür ediyorum. YouTube yorumlarını yazmayı unutmayın. Onların hepsini tek tek okuyorum. Hatta cevap da veriyorum. Nexa, Bitcoin Unlimited ekibi tarafından oluşturulduğunu söyledim. O yüzden bu altcoin sepeti videosunda herhangi bir sıralama olmasa da ben Nexa'yı koşulsuz ilk sıraya koyuyorum. Bitcoin Unlimited şirketinin önemini vurguladım. Bitcoin Unlimited şirketinin iki coin'i daha var. Bunlardan bir tanesi Bitcoin Cash, bir diğeri ise eCash, yani kısa adıyla XH. Geçtiğimiz videolarda Kaspa tarafında olumlu düşüncelerimi sizlerle paylaşmıştım. Kaspa'nın önemini vurgulamıştım. Bu sefer Nexa'nın da önemini sizlere vurguluyorum. İlerleyen süreçte adını çokça duyacağınız bir proje olduğunu düşünüyorum. Tabii ki de anlattıklarım hiçbirisi yatırım tavsiyesi asla değil. Tamamen sizleri bilgilendirmek amacıyla bu videoları çekiyorum. İlerleyen süreçte ya da boğa sezonunda Nexa'nın sağlam yükselişlerine şahit olursanız Mert dediği de derseniz beğenip abone olmayı da lütfen unutma. Nexa'nın CoinMarketCap'ine baktığımızda 35 milyon dolarlık düşük bir market cap'i var. Tabii ki çok çok düşük değil ancak çok fazla da diyemeyiz artık. Tüm zamanların en yüksek seviyesini 8 ay önce görmüş. Tüm zamanların en düşük seviyesini de 1 ay önce görmüş. Listeli olduğu borsalara bakacak olursak büyük borsalarda şu an hali hazırda çok fazla yok. Ancak MEXC borsasında listeli, önemli bir kriter mi? Kesinlikle bence önemli bir kriter. Bir diğer projemiz ise Izumi Finance. Izumi Finance Layer 2 yani katman 2 dediğimiz projelere yönelmiş bir proje olduğunu söyleyebilirim. Birçok Ethereum Layer 2 projesinde destekliyor. Yeniden bir katman 2 trendinin başlamasıyla birlikte Izumi Finance'e para akışının olabileceğini düşünüyorum. Izumi'nin CoinMarketCap'ine baktığımızda şu an 1.4 centten işlem görüyor. Market cap'i ise çok düşük, 11.4 milyon dolarlık bir market cap'i var. Ethereum ve Binance Smart Chain ağlarında mevcut. Tüm zamanların en yüksek seviyesini 2 yıl önce görmüş 22 centlerde, tüm zamanların en düşük seviyesini 8 ay önce görmüş. Listeli olduğu borsalara bakacak olursak KuCoin, Bybit, Gate.io, MEXC gibi önemli borsalarda mevcut. Ve bir sonraki projemiz Matrix AI Network. Arkadaşlar, Matrix AI Network yapay zeka kategorisinde olan bir proje. Biliyorsunuz hep söylüyorum, yapay zeka kategorisinin ilerleyen süreçte özellikle boğa döneminde parlayan yıldızlardan biri olacağını söylüyorum. 12.1 milyon dolarlık bir market cap'i mevcut. Listeli olduğu borsalara bakacak olursak KuCoin ve MEXC'de listeli. Matrix AI'yı oldukça riskli buluyorum ancak yükseliş potansiyelinde yüksek olabileceği projelerden bir tanesi. Lütfen alım yapacaksanız ufak miktarlarla alım yapın, yüksek miktarlarla girilebilecek bir proje değil bu. Zaten düşük market cap'le altcoin sepeti videosunu yapmanın temeldeki sebeplerinden bir tanesi de bu.
Risk bir noktada daha yüksek olur. Projeler daha tam anlamıyla rüştünü ispatlamış durumda değiller. Bir sonraki projemiz ise Hydranet HDN. Arbitrum ekosisteminde olan bir proje. Arbitrum ekosisteminde işlerin olumlu gitmesi durumunda Arbitrum ekosisteminde paranın akma potansiyelinin olduğu projelerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Ve aynı şekilde bir sonraki boğa koşusunda merkeziyetsiz finans yani DeFi tarafında da bir trend oluşmasıyla birlikte yine Hydranet HDN'nin bundan payını alacağını düşünüyorum. Hydranet HDN anlık olarak 12 centten işlem görüyor. Şurada dikkat edin, Hydranet'in bir kontrat adresi değişmiş. Yeni bir kontrat adresine geçmiş. Uyarı vermiş yukarıda. MEXC borsasında listeli. Diğerlerini zaten hepsinde listeleniyor. Anlık 19.3 milyon dolarlık bir market cap'i var. Tüm zamanların en yüksek seviyesini 10 ay önce görmüş. Tüm zamanların en düşük seviyesini ise 2 yıl önce görmüş. Şimdiki coin'imiz ise proje tarafını bir noktada beğendiğim projelerden bir tanesi VeVe Coin. VeVe aslında VPet Launchpad projesinin bir coin'i arkadaşlar. DAO Maker'la partnerliği olduğu ifade ediliyor. Oldukça düşük market cap'li olmasına rağmen sağlam borsalarda şu anda listelenmiş durumda. Bu noktada dikkatimi çeken esas kısım ise DAO Maker'ın önemli bir ağırlığının olması. DAO Maker kendi ön satışlarını bazen VPet'e yönlendirebiliyor. VPet'te gerçekleştirebiliyor. Bu noktada VPet'te olası sağlam launchpad'lerde payında VeVe Coin'in de alacağını düşünüyorum. VeVe Coin şu an anlık olarak sıfırdan sonra 2.04 şeklinde fiyatlanmış durumda. Şu an market cap'i gerçekten çok düşük. 6 milyon dolarlık bir market cap'i var. Tabii ki bu anlattıklarım hiçbirisi yatırım tavsiyesi. Binance Smart Chain ağında mevcut. Listeli olduğu borsalar market cap'ine göre bence gayet iyi. Gate.io, Bybit, eski adıyla Huobi olan HTX ve MEXC borsasında listeli. Bu coin'den ufak bir miktarda olsa almayı düşünüyorum. Tüm zamanların en yüksek seviyesini 2 yıl önce görmüş. Tüm zamanların en düşük seviyesini ise 2 ay önce görmüş. Sonraki projemiz ise DexChain. Tıpkı DexTool'a benzeyen bir proje. DexTool'da nasılsa DexChain'de de birçok özellik benzer. DexTool'daki birçok özellik DexCheck'te de bulunuyor. Neler yapıyorduk? Kontrat adresini girerek token hakkında araştırmalar yapıyorduk. Token'a en çok sahip olan cüzdanları görebiliyorduk. En çok satış yapan cüzdanları görebiliyorduk. DexCheck'te de bu noktada bir artı özellik daha gördüm ben. DexCheck listesine göre top traderların olduğu bir liste mevcut. Traderlara da bakabiliyorsunuz. Bu tarz tool'ların yani araçların arkadaşlar merkeziyetsiz finans, DeFi tarafında para akışının ve işlemlerin artması durumunda daha çok ihtiyaç duyacağımızı düşünüyorum. O yüzden DexCheck'in coin'ine de bakılabilir. Kısa adıyla DCK. Anlık olarak 2.6 centten işlem görüyor. 4.6 milyon dolarlık düşük bir market cap'i mevcut. Listeli olduğu borsalara bakacak olursak KuCoin, Gate.io, Bitget, MEXC gibi önemli borsalarda bulunuyor. Ethereum ve Binance Smart Chain ağında bulunan DexCheck tüm zamanların en yüksek seviyesini 4 ay önce görmüş. Tüm zamanların en düşük seviyesini de 2 ay önce görmüş. Dikkatimi çeken projelerden bir tanesi, bunları her yerde bulamazsın. O yüzden beğenip abone olmayı unutma. Devam ediyoruz, devam ediyoruz. Sonraki projemiz Neura XNA. Yapay zeka ve Layer 1 projelerinden bir tanesidir. Neura'nın dikkat çekici noktalarından bir tanesi topluluk odaklı bir projedir. Topluluk tarafını oldukça her zaman güçlü tutmaya çalıştıklarını iddia ediyorlar. Ufak miktarlarla alınıp sepete eklenebilir. Neura'nın CoinMarketCap'ine baktığımızda sıfırdan sonra 2.0 4.9 şeklinde fiyatlanmış. Market cap'ine bakacak olursak 48 milyon dolarlık bir market cap görünüyor. Listeli olduğu borsalara bakacak olursak MEXC borsasında listeli. Bir noktada riskli olabilecek projelerden bir tanesi. O yüzden ufak miktarlarla denenebilir. Tüm zamanların en yüksek seviyesini daha 3 gün önce görmüş. Tüm zamanların en düşük seviyesini ise 5 ay önce görmüş. Yine devam ediyoruz. Bir sonraki projemiz Deri Protokol, kısa adıyla Deri. Market cap'i oldukça düşük olan projelerden bir tanesi Deri Protokol. Deri Protokolü öne çıkaran ve bir noktada da aslında benim dikkatimi çeken özelliği Arbitrum ağına gelmiş olması ve o tarafta ilk Layer 3 yani katman 3 projelerinden bir tanesi olacağı iddia ediliyor. Arbitrum'un da Layer 3 tarafına yatırımlar yapacağını duyuyoruz. Layer 3 tarafına özen gösterdiğini ve önemsediğini biliyoruz. Deri Protokol ise özünde merkeziyetsiz kaldıraç işlemlerinin yapıldığı bir proje. Sonraki projemiz yapay zeka denince son zamanlarda aklımıza birçok kez gelen projelerden bir tanesi ChainGPT. ChatGPT'nin sanki biraz ismine benziyor mu? Benziyor. Tabii ki de alakası yok. ChainGPT son zamanlarda düşüş trendinde olsa da yapay zeka furyasının yeniden başlaması durumunda adını çokça duyacağımız projelerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Anlık olarak 14 centten işlem görüyor. 38 milyon dolarlık bir market cap'i var. Riskli projeler mi? Evet, riskli projeler. O yüzden ufak miktarlarla alım yapın. Evet, bunu çok söylediğimin farkındayım. Ancak bu söylediğim bir tecrübe. Öyle havaya söylemiyorum. Sizleri her noktada bilgilendirmeye çalışırken de bu kanalda sizleri korumaya da çalışıyorum. O yüzden büyük miktarlarla asla alım yapmayın. Tüm zamanların en düşük seviyesi 8 ay önce gerçekleşmiş. Tüm zamanların en yüksek seviyesi de 8 ay önce gerçekleşmiş. Anlık olarak listeli olduğu borsalar KuCoin, Gate.io, Huobi Global yani HTX, Bybit ve Bitget borsalarında mevcut. ChainGPT yapay zekayı kullanarak işlemler yapan bir proje. Bunun yanında bir Launchpad projesi de altını çizmem gerekiyor. Ve hep diyorum, yapay zeka kategorisinin parlayan yıldızlar olduğunu söylüyorum. Tabii ki de bu yapay zeka kategorisinde bir numaramda her zaman FET var. Onda da güzel bir 2x yaptık. Karını alanlar varsa tebrik ederim. Beğenip abone olmayı unutma. Ve sonraki projemize geçiyoruz. V2 Inu listeye bir tane de olsa meme projeye eklemek istediğim, oldukça hatta aşırı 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 riskli arkadaşlar. Yani öyle çok büyük miktarlarla burada verdiğim, hatta verdiğim hiçbir coin'e ben dedim diye asla alım yapmayın. Kendi araştırmanızı yapın. Çok ufak miktarlarla alım yapılıp unutulabilecek bir proje. Ya tutarsa diyeceğimiz projelerden bir tanesi. Vitu'nun şu an fiyatını zaten okumam mümkün değil. Siz görüyorsunuz ekrandan.
Anlık olarak 13 milyon dolarlık bir market cap'i var. Düşük bir market cap. Ancak yeniden meme furyası başlarsa Vito Inu'nun da bundan payını alacağını düşünüyorum. Vito Inu, Ethereum, Binance Smart Chain, Polygon, OKEx Chain ve WIT ağlarında mevcut. Tüm zamanların en yüksek seviyesini 2 yıl önce ve tüm zamanların en düşük seviyesini 2 yıl önce gördüğü yazıyor CoinMarketCap'te, ancak veri yok. Listeli olduğu borsalara bakacak olursak Bybit, Gate.io, HTX, Bitget ve MEXC gibi önemli borsalarda mevcut. Evet, video bu kadardı. Buraya kadar izlediysen çok teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı lütfen unutma. Şimdilik hoşça kal. Bay bay.